Biz burada konuşurken tüm insanlığın kurtuluş için varız. Biz burada konuşurken tüm insanlığın hidayeti için varız. Tüm dünyada bir kardeşlik, ırk, din, hiçbir şey ayırtmadan sadece la ilahe illallah Muhammed Resulullah değerli kardeşlerim. Yani hepsini çağırarak, adam bu dinden bu dinden hepsini çağırarak, hiç ayırt etmeden değerli kardeşler. Tüm dünyada bir kardeş ve doğru olanı nasıl anlatabiliriz? Bakın doğru olanını benim güzel kardeşim hüccetle anlatabiliriz. Hüccet nedir? Delildir. Allah'ın delili. Siz estağfurullah söylediğinizde, 40 gün tam temiz estağfurullah söylediğinizde siz bunu anlayacaksınız Allah'ın izniyle. Allah Celle Celaluhu'nun hüccetini, delilini göreceksiniz. Mucizeyi göreceksiniz. Secdelere kapanarak bu kardeşler gibi ağlayacaksınız. Ama bu oyun değil. Çok ciddi ve çok büyük bir olay. Ama bugünkü dünya biraz hareketli ve çok zor yani. İşte kardeşlerimiz yapacaklar. Bunu hiç şey yapamıyorsanız sadece yorumsuz bir şekilde izleyin. İzleyerek bir şey kazanacaksınız değerli kardeşlerim. Bakın deneyin. Başından beri izleyin, izleyin. Cumartesi günü tekrar şimdi başka başka ülkelere, başka yerlere gidiyorum benim kardeşlerim. Yani o gün yolda olurum, bu programı yapamam diye şimdiden Perşembe akşamını aldım. Hakkınızı helal edin. Programımız budur. Burada söyleyeceklerini söyleyin. Burada dualarımızı edelim. Yani ben sohbetle, ben sokma akıl iki adım gider diyor. Birisine zorla ben bir akıl koyarsam iki adım gidecek. Siz cehennemden, ateşten kendinizi kendiniz konuşarak, kendiniz yaşayarak, kendi kendinize karar alarak düzelteceksiniz benim güzel kardeşlerim. Bunun için de bu zorlu olmaz yani. Burada seveceksiniz bu işi. Yani neyi seveceksiniz? Temiz yaşamayı seveceksiniz. İlla ben size şöyle bir çarşafa girin, şunu yapın bir şey söylemiyorum. Açık olan kardeşlerimiz de var her tarafımıza. Hepsine saygıyla karşılıyorum. Zorla hiç söylemiyorum. Kendi çocuğuma, kendi yakınıma bile karışmıyorum. Benim güzel kardeşlerim bu iş için. Yani Allah Celle Celaluhu'nun hidayet verdiği. O nasıl olacak? Hidayet önderisiniz. Fark etmiyor. İstemelisiniz siz değerli kardeşler. Siz istemeden, yani şimdi siz telefon açıyorum size. Siz telefonu açmıyorsunuz. Değerli kardeşler, siz telefonu açmayınca ben size nasıl ulaşacağım? Anladın mı? Var o yetki bir şey diyelim mesela. Nasıl anlatacağım onu size? Telefonu açmıyorsunuz. Çaldırıyorum, çaldırıyorum, açmıyorsunuz. İşte hidayet böyle bir şey. İsteyeceksiniz. Allah'ım beni de güzel kulların arasına katar mısın? Bakın size müthiş bir huzur gelecek. Bakın ne istiyorsanız sadece kalbinizden dileyeceksiniz. Bu ahir zaman cennete dönecek hayatınız Allah'ın izniyle. Yani siz isteyeceksiniz ve Allah Celle size verecek. Ne verecek? Ne istiyorsanız.
Bakın gördünüz mü benim kuşlarım falan gezdirdim size arka taraflara. Tamam mı? Ve dünyanın başka başka yerinde kuş, çiçek, ne isterseniz. Ya dünyalık, araba, ev, başka bir şey, bahçe, herhangi falan ne istiyorsanız sadece söylüyorum. Diyor ki iste diyor, istiyorum diyorum, dua et diyor, dua ediyorum ve veri veriyor. Diyorum ki kardeşler şunu şunu istiyor, iste diyor. İstiyorum dua et diyor. Dua ediyoruz, ondan da cevap geliveriyor. Ne kadar isterse anda anda geliyor, bir gün sonra geliyor, iki gün sonra geliyor en fazla ama geliyor. Allah'ın izniyle kardeşlerim. Şimdi önceden bir yılda falan böyle böyle oluyordu. Şimdi artık hemen. Ama rica ediyorum benim değerli kardeşlerimden birazcık kale alsınlar. Bir zarar gelmeyecek estağfurullah söylemekten. Hadi 100 tane estağfurullah kardeşim. Hemen bir tesbih alıyorsunuz elinize hemen. 2 dakikanızı alacak yani. 100 tane estağfurullah. 100 estağfurullah hemen Allah'ın izniyle dua edivereceğiz. Hadi şimdi benim kardeşlerim.